Evet, röportaj için Hasan kardeşimle kapalı yola gelmiştik. Gördük ki TRT burada kurgu röportaj yapıyorlar. Koronavirüsü ile ilgili röportaj yapıp gençleri birbiriyle öpüştürüyorlar. Yaptıkları oldukça yanlış. Kurgu röportajı hayır. TRT'ye hayır. Evet. Kurgu nasıl yapılır? TRT tarafından görüyorsunuz. Evet. Çocukla konuştular. Evet, geliyorum dedi. Evet, selamlaşıyorlar. Tokalaşmadan devam ediyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. Olmadı bir daha, olmadı bir daha.
Reis selamı ver diyor.
Ha, aynen.
Elini önüne koy.
Korona dedi.
Korona diye. <laughs>
Şimdi gelecekler, korona diyecekler. Evet. 3, 2, 1, kayıt. Oğlum biraz daha geriye gitti. Gülme diyor, ciddi ol diyor. Bak korona diyor. Evet, TRT'nin kurgu röportajını görüyorsunuz. Gel diyor. Geleyim mi? Gel. Evet, korona. Korona.
Korona.
Çin'de diyor birisi yarasa çorbası içti diyor. Biz diyor selamlaşamıyoruz. Oldu mu diyor.
Olmadı bir daha.
Olmadı diyor. Bir daha diyor. Olmaz diyor. Doğal olun diyor. Korona.
İşte kurgu.
Oğlum öyle olur mu ya? Eğiliyorsun. Çinliler gibi selam veriyorsun.
Dik durması lazım.
Öyle. Korona selamını dünyaya yayalım diyor.
Evet.